Değerli Venüs Gayrimenkul izleyicilerimiz, sevgili takipçilerimiz, Venüs Emlak olarak Balıkesir Erdek ilçesi Tatlısu'ya geldik. Tatlısu'da 212 metrekare arsa içerisinde 3 kattan oluşan triplex villamızı tanıtmaya. Deniz manzarası vardır. Muhteşem bir havası vardır. Marmara Denizi'nin en güzel koylarından bir tanesindeyiz. Direkt deniz manzarası var. Sokaklarımızı paylaşacağım. Meydanı paylaşacağım. Şimdi burası Bandırma'ya çok yakın. Aynı zamanda Erdek ilçesine bağlı bir yerde Tatlısu. Dileyen Bandırma'ya geçiş yapabilir. 10 dakikalık mesafedeyiz. Dileyen Erdek'e de geçiş yapabilir. Özellikle yazlık arayanlar ya da ben yaz kış kalmak istiyorum diyorsanız bu villa hali hazırda hemen oturulabilecek bir vaziyette. Mis gibi deniz havası var ve gerçekten çok güzel komşuluğu olan bir bölgedeyiz. Yollarımız şu anda yeni inşaatlar yapıldığı için bu şekilde. Resmi yollarımız bu şekilde köşe parseldir. Her bir açıdan sizlere göstereceğim. Şöyle gelelim. Şimdi bizim evimiz zaten şu kısım. Ufak tefek tadilatlarla muhteşem bir ev olabilir. Hemen oturabileceğiniz vaziyette. Şuradan başlıyoruz. Zaten etrafını telle çevirmişler. Yeşil brandasını takmışlar. Bu şekilde sizler de değerlendirebilirsiniz. Devam edelim. İlk önce cephe kısmını dışarıdan tanıtayım sizlere. Daha sonra da evimizin her katını tek tek paylaşacağız. Şöyle gelelim. Burası devam ediyor. Yine bizim bahçe kısmımız. Evet. Buradan sonra araba park edebileceğiniz bir alanımızda paylaşacağız. Bahçemizin içerisinde deniz havası olduğu için mis gibi ağaçlarımız var ve farklı ağaçlarımız var. Sizlere göstermeye devam edelim. Satılık 3 kattan oluşan villamızın manzarasını paylaşmak istiyorum. Tabii burada kot farkı var değerli takipçilerimiz. Kot farkı olduğu için evler böyle aşağıya doğru sıra sıra devam ediyor. Marmara Denizi karşıda, hemen karşısı şurası Bandırma. Bandırma'ya çok yakın 5 dakikalık yol mesafesi var ana asfalttan. Hemen aynı zamanda Erdek'e de çok yakın bir bölgedeyiz. Şöyle göstereyim, biraz detaylı göstermek istiyorum. Özellikle deniz kenarında villa arayanlar, yaz kış yaşayanlar o kadar çok ki görüyorsunuz ki etrafta farklı evlerimiz var, villalar var. Genellikle 2 kat ya da 2,5 kat villaların olduğu bir yerdeyiz. Bizim evimiz de zaten burası. Hemen tanıtıma devam edelim. Mis gibi deniz havasının olduğu bir yere tanıtıma geldik. 3 kattan oluşuyor villamız ve ben size dış kısmını göstermeye devam ediyorum. Buraya araç park edebilirsiniz. Gayet güzel araç parklık bir yeriniz var. Hemen kapı girişimizi yapalım.
Evet, böyle bir güzel kapı girişimiz var. 3 kattan oluşuyor bizim villamız. Aracınızı, motorunuzu koyabileceğiniz bir alan. Etrafta dediğim gibi villalarımız var. Böyle çok güzel bir demir kapımız var. İçeri girdik. Şöyle gelelim. Hemen içeri girer girmez hemen bir tane ardiye odamız bizi karşılıyor. Ardiye odamızı da paylaşalım. Buraya ne isterseniz kullanabileceğiniz bir alan. Tertemiz bir alan. Evet. Hemen evimizin giriş kısmındadır. Önce bahçe kısmımızı paylaşalım. Bahçemizi göstereyim sizlere. Alt katımız, bodrum katımız da var. Şu anda yaşayan olmadığı için birazcık kirli bahçe ama hiç önemli değil. Zeytin ağacımız bizi karşılıyor. Devamında da bir tane meyve ağacımız var. Şöyle devam edelim bahçe kısmımızı göstermeye. Çok güzel gölgesi olan çiçekleri açan bir meyve ağacımız daha var. Şöyle gelelim mi? Veranda kısmımızı gösterelim sizlere. Evet, tabii burası tatlı su. Deniz kenarı olduğu için dışarı duşunu buraya koymuşlar. Duş kısmımız burada. Dileyen denizden çıktı geldi, duşa hemen girebiliyor. Evimizin alt katını da göstereceğim. Ve burası da şöyle bir su depomuz var. Olur sular kesilirse diye motor takılmış bir su depomuz var. Evet, bahçesi bu şekilde. Şuradan deniz manzarasını gösterebilir miyiz? Şöyle gösterelim deniz manzarasını. Evet, deniz manzarasını da görüyorsunuz mis gibi. Erdek Tatlısu'dayız. Harika bir yerdeyiz. Denizi her türlü her şekilde görebiliyorsunuz. Ben sizlere ilk önce alt katımızı göstereceğim, paylaşacağım. Daha sonra üst katlarımıza doğru geçişimizi yapacağız. Erdek Tatlısu'dayız. 3 kattan oluşan villamızın en alt katını sizlere tanıtmak istiyorum. Alttan üst kata doğru çıkışımızı yapacağız. En alt katta böyle bir alanımız var değerli takipçilerimiz. Burada bir lavabo, tezgah yapmışlar. Daha önce burada müzik işi de yapmış olabilirler. Mutfak olarak da kullanmış olabilirler. Hatta buraya tablo asabileceğiniz bir alan. Aynı zamanda burada kalorifer sistemimiz, kaloriferimiz de var. Sizler yine dekorasyonunuzu tamamlayıp burada çok güzel vakit geçirebilirsiniz. Ya da şöyle de bir şey yapabilirsiniz. Turşu yapabilirsiniz, salça yapabilirsiniz. Burayı depo olarak kullanabilirsiniz. Kadınlar bunu da yapabilirler. Yaz kış kalınan bir yerdeyiz. Direkt deniz manzaralı. Alt katımızdan çıkıyoruz. Zaten girişimizi gösterdim şu alanımızı. Üst kata gidelim. Ve değerli takipçilerimiz, bizler Tatlısu'dayız, Erdek'teyiz. Villamızın hemen giriş kısmından başlayalım. Şöyle gelelim. Burada güzel bir yine ayakkabınızı koyabileceğiniz boş bir alanımız var. Kapalıdır, çok güzel bir alandır. Ve dış kapıdan giriş yaptıktan sonra çelik kapıdan da girişimizi yapıyoruz. İki tane kapı girişimiz var. Devam edelim.
Şimdi ilk önce ben size salon kısmımızı paylaşmak istiyorum. Burası bizim evimizin 3 kattan oluşan villamızın salonudur. Gayet güzel, çok şık bir salon var. Aynı zamanda şöminemiz var. Evin salonunun ortasında kocaman bir şöminemiz var. Klima var. Kalorifer peteklerini kurmuşlar. Camlarımız yine ısı cam. Gayet güzel kahverengi. Direkt denizi görüyor. Ben balkon kısmını göstereceğim zaten sizlere. Evet, şöyle devam edelim. Buradan kocaman bir balkona çıkıyoruz salondan. Zaten özellikle bizim bu tarz evlerimizde en önemli yer balkon kısmıdır. Balkon sürekli zamanınızı geçirebileceğiniz bir alan. Evimiz gayet kullanışlı ve çok güzel gerçekten. Balkon kısmında sizlere paylaşmaya devam edelim. Salonumuzun balkon kısmından çıkışımızı yaptık. Böyle kocaman bir balkonumuz var. Çok keyifli bir balkondur. Zaten az önce sizlerle paylaşmıştım. Dışarıdan göstermiştim özellikle. Yine şöyle bir gelelim, deniz manzaramızı görelim. Aynı zamanda mis gibi Marmara Denizi'ni görebileceğiniz Tatlısu Erdek'teyiz. Harika bir manzaramız var. Şöyle gelelim mi? Şu açıdan göstermek istiyorum sizlere. Zaten karşıda Bandırma. Şu anda biz sadece ikinci kattayız ve harika bir manzaramız var. Evimiz de bu şekilde. Şimdi devam edelim. Balkon kısmımız L şeklinde, özellikle L şeklinde geliyor. Salon kısmımızı paylaşmıştım. Dileyen burayı kapatabilir balkonu. Dileyen bu şekilde kullanabilir. Tercih sizindir. Deniz manzarası var her iki taraftan da ikinci katımızın. Hemen devam edelim. Şöyle gelelim, salon kısmımızdan geçişimizi yaptık ve şöyle küçük bir merdivenimiz var. Devamında da mutfağımıza geçiş yapalım. Evet, mutfağımız bu şekilde değerli takipçilerimiz. Çok güzel şık bir gri mutfak dolaplarımız var. Gayet kullanışlı lavabosu, çeşmesi, gördüğünüz gibi köşeye bir mutfak yapmışlar. Büyüklüğü çok güzel bu mutfağın. Dileyen buzdolabını şuraya koyar diye düşünüyorum ya da şuraya. Buraya herhalde bulaşık makinesi yeri yapmışlar. Masada koyabileceğiniz bir alan. Prizlerimiz var. İstediğiniz yere kullanabilirsiniz. Hemen hemen kare büyüklüğünde bir mutfak. Mutfağımızın kapıları kahverengi, gayet şık ve temiz. Devam edelim. Evet, şöyle evimizin tabii ki banyo kısmı alt katta var. Tuvalet ve lavabo kısmımız var. Bu şekildedir. Gayet temiz ve şık yapılmış zaten. Alt katımızın lavabo ihtiyacını karşılamak için bir yerimiz bu şekilde. Alt katta da Bu evde çok da güzel düşünülmüş diye düşünüyorum. Alt katta aynı zamanda küçük minik bir oda var. İster buraya yatak odası yapın, ister tek kişilik misafir odası yapın, ister oturma odası yapın. Tabii artık tercih meselesi. Güzel bir boya badanayla tavanlar çok düzgün. Burası hemen oturulabilecek evlerden biri. Yine kapımız kahverengi, gayet şık. Evet, alt katımızdan çıkışımızı yapalım. Evet, 3 kattan oluşan villamızın hemen ikinci katımıza şöyle ahşap merdivenlerimizden çıkıyoruz. Gayet güzel ve şık merdivenlerden çıkarken bizler üst kata doğru çıkışımızı yapalım. Evet, burada da harika bir manzara var ve aynı zamanda iki tane yatak odamız var. Yatak odalarımızı göstermeden önce üst katta olmazsa olmazı bir duşakabin yerimizi şöyle gösterelim mi? Birazcık boya badanayla tertemiz bir banyo. Evet, taşları, işte şofbeni hepsi var. Lavabosu aynı zamanda. Evet, burası da üst katımızda olmazsa olmazı bizim banyomuz bu şekildedir. Özellikle orayı da göstermek istedim sizlere. Aynı zamanda ahşaptan bir korkuluk yapmışlar. Bir ile ikinci kat arasında. Aslında şöyle çatı yerini de göstereyim. Buradan herhalde bir çıkış yeri de bırakmışlar çatıya şuradan. Onu da gösterelim. Evet, bu şekilde. Şimdi burada bir yatak odamız var. Değerli takipçilerimiz. Direkt deniz manzaralı harika bir hava var burada. Evet, şöyle mis gibi havası var. Küçük bir dolabımız var, gömme dolap. Burası kalacaktır bu arada. Burası tek kişilik bir yatak odasıdır, misafir odasıdır. Tercih sizin, nasıl kullanmak isterseniz. Devam edelim hemen. Yerlerimiz zaten parke döşelidir. Evimizin yatak odası kısmımıza geldik. Burası bizim 2-3 kattan oluşan evimizin yatak odası. Yatağınızı sığdırabileceğiniz, dolaplarınızı sığdırabileceğiniz, tavanları değişik bir tavan yapmışlar. Çok da güzel olmuş bence. Şöyle tavanları gösterelim mi? Evet, tertemiz, bembeyaz, değişik lambir tarzında bir tavan yapmışlar. Yatak odasına özel döşemişler. Ve bizler yatak odasından sonra tabii ki yine güzel bir balkonumuza çıkışımızı yapalım. Toplamda 212 metrekare arsa içerisinde 3 kattan oluşan evimizin en üst kısmına çıktık. Harika bir balkonu daha var. Altta L şeklinde bir balkonumuz vardı. Burası yatak odasından çıkış kısmı ve güzel kocaman bir balkonumuz var. Şöyle karşıyı göstereceğim sizlere. Şöyle karşıyı gösterelim mi?
Evet, harika bir deniz manzaramız var karşıda. Bizler yatak odasından balkonumuza çıktık ve deniz manzarasını bu şekilde görebiliyorsunuz. Hemen etrafı paylaşayım. Burada alışveriş yapabileceğiniz bütün marketler, manav, petrol ofisi zaten şurada görüyorsunuz. Devamında da bütün ihtiyaçlarınızı yaz kış karşılayabileceğiniz market ve tarzı, lokanta tarzı, börekçiler, fırın hepsi vardır. Biz yol güzergahında gördük. Karşı zaten Bandırma 5-10 dakika bile sürmeyecek bir mesafede. 5 dakika sonra da Erdek merkezde olabilirsiniz. Etrafımızda da böyle farklı villalar var. Kot farkı olduğu için aşağıya doğru gidiyor eğimli. Biz yüksek bir yerdeyiz ve direkt manzarası olarak da şu şekilde bir manzaramız var. Orayı göstermek istedim sizlere. Ve değerli takipçilerimiz, 3 kattan oluşan harika bir villa tanıttım sizlere. Erdek Tatsu'dayız. Arkamda deniz ve Bandırma. Erdek hemen sağ tarafımda. Lokasyon olarak ikisi de çok yakın konumdalar. Harika bir manzarası var. Mis gibi havası var. Deniz kenarında villa arayanları buraya bekliyoruz. Fiyatımızı açıklama kısmında paylaşacağım. Pazarlık mal sahibimizle yapılıyor. Onu da belirtmek istiyorum. Emsallerine göre uygun fiyattadır burası. Çok ufak tadilatlarla burayı hemen taşınabilirsiniz. Boya badana ihtiyacı var. Bir de temizlik, geri kalan size kalmış tabii ki. Alana satan hayırlı uğurlu olsun şimdiden. Kanalımıza abone olmayı, bizleri takip etmeyi, yorum yapmayı, beğenmeyi lütfen unutmayınız. Görüşmek dileğiyle drone görüntülerimizle sizleri baş başa bırakıyorum. Hoşça kalın.